Nesine 3. Lig 4. grupta 22. hafta maçları tamamlandı. Deplasmanda Turgutlu Spor ile karşılaşan Zonguldakspor rakibini 3-2 yenerek 4 hafta sonra galibiyetle tanıştı. Zirve iddiasında yer alan takımların puan kaybettiği 22. haftada alınan toplu sonuçlar ve oluşan son puan durumu şöyle. Toplu sonuçlar: İzmir Çorlu Futbol Kulübü 1, Erciyes 38 Futbol Kulübü 0, Ordu Spor 1967 0, Ağrı Spor 0, Mardin Spor 1, Kahramanmaraş İstiklal Spor 0, Sebat Gençlik Spor 6, Edirne Spor 1, Denizli Spor 4, Kırıkkale Futbol Spor Kulübü 1, Bursa Nilüfer Spor 4, Polatlı Spor 1, Turgutlu Spor 2, Zonguldak Spor 3, Niğde Belediye Spor 0, Büyükçekmece Tepecik Spor 0. Puan durumu: 1. Mardin Spor 49 puan, 2. Sebat Gençlik 48 puan, 3. Ordu Spor 1967 46 puan, 4. Kahramanmaraş İstiklal Spor 40 puan, 5. Ağrı Spor 40 puan, 6. Zonguldak Spor 40 puan, 7. Bursa Nilüfer Spor 36 puan, 8. Kırıkkale Futbol Spor Kulübü 35 puan, 9. İzmir Çorlu Futbol Kulübü 25 puan, 10. Erciyes 38 Futbol Kulübü 24 puan. 11. Polatlı Spor 22 puan, 12. Niğde Belediye Spor 19 puan, 13. Denizli Spor 15 puan, 14. Edirne Spor 14 puan, 15. Büyükçekmece Tepecik Spor 13 puan, 16. Turgutlu Spor 11 puan.